Gündemin 7. maddesi kooperatifimize ait Bursa'nın Mudanya ilçesi Ömerbey Mahallesi Pafta H21 813 B4C Ada 1493 Parsel 19 144 Taksim 200 Arsa Paylı Dinç Apartmanı A Blok No 7A Asma Katlı Dükkanı asgari 11 milyon 500 bin TL'nin altında olmamak kaydıyla satışı ve takası hususunda yönetim kuruluna yetki verilmesi. Buyurun izahını yapın.
Evet, değerli ortaklarımız, bu şu an içinde hizmet verdiğimiz binamız. Ama biraz tedirginiz daha doğrusu. Mudanya'nın malum şartlarını biliyoruz, binaların şartlarını biliyorsunuz. Buraya da ekspertiz değerimiz 11,5 milyon, 11,5 milyon gibi bir değerle burayı değerlendirirsek kendimize başka bir yerden bir bina almak. Bu yüzden bunu koyalım dedik. Yani böyle bir şey bulabilirsek bunu böyle değerlendireceğiz. Burada biliyorsunuz çalışma arkadaşlarımız var. Bunların mesuliyeti mutlaka bize ait. Biz böyle bir şey olduğunda üzülüyoruz. Hani ne olur ne gider, burada sorumluluk almak istemiyoruz.
Deprem felaketine dikkat çekmek istiyor.
Aynen, evet, evet.
Başkan deprem felaketine dikkat çekmek istiyor.
Evet başkanım, evet, evet.
Evet arkadaşlar. Yine ben okudum. Başkan izahını yaptı. Kabul eden arkadaşlar işaret buyursun. İndirim efendim etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemimizin 8.